Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu hafta savunma sanayinde ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bu hafta ve bir önceki haftalarda KIZILELMA birçok mühimmatlı uçuş testi gerçekleştirdi. Bu konu üzerinde konuşacağız. Ayrıyetten KIZILELMA'nın envantere ne zaman gireceği ile ilgili, bunun yanında Altay Tankı'nın da ne zaman envantere gireceği hakkında bir takım bilgileri paylaşacağız. Bunun yanı sıra yine bu hafta içerisinde birkaç platformla ilgili gelişmeler yaşandı. Bunları sizlere aktaracağız ve bölümümüzü böylece noktalayacağız. Hep birlikte bölümümüze vakit kaybetmeden geçelim. Öncelikle Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar KIZILELMA'dan başlayalım. KIZILELMA mühimmatlı uçuş testlerinde önemli bir eşiği daha geçti. TOLUN ve Teber seksen iki mühimmatlarıyla yapılan ilk atış testlerinde hedefler tam isabetle vuruldu. Baykar tarafından geliştirilen KIZILELMA, savaş uçağı sınıfında insansız olarak görev yapabilen dünyanın sayılı platformlarından bir tanesi. Tekirdağ Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen denemelerde üçüncü prototip yani P T üç iki farklı sorti yaptı. İlk uçuşta Aselsan üretimi TOLUN, ikinci uçuşta ise Roketsan üretimi Teber seksen iki kanat güdüm kiti başarıyla test edildi. Her iki mühimmat da KIZILELMA'nın kanat altı istasyonlarından atıldı ve hedefleri tam isabetle vurdu. KIZILELMA'nın şu anda birden fazla prototipi zaten yer alıyor. En son versiyon prototip beş, önceki prototiplerden edinilen deneyimlerle yapısal ve aviyonik olarak geliştirildi. Yeni versiyonda Ukrayna üretimi art yakıcılı motor alternatifiyle birlikte uçuşlar gerçekleştiriliyor. Bu sayede KIZILELMA ses hızına yaklaşan bir performansa ulaşacak. Aerodinamik tasarımındaki iyileştirmeler yüksek hızlarda daha çevik manevra kabiliyeti sağlıyor. Uçağa ayrıca entegre edilen A E S A radar sistemi KIZILELMA yüksek düzeyde durumsal farkındalık kazandırarak karmaşık görevlerin başarıyla icra edilmesine de olanak tanıyor. Proje iki bin yirmi bir yılında başlatıldı. İlk prototip on dört Kasım iki bin yirmi ikide üretim hattından çıktı. Sadece bir ay sonra ilk uçuşunu gerçekleştirdi KIZILELMA. Test süreci devam ederken Baykar seri üretim aşamasına da geçti. Şirketin açıklamasına göre Bayraktar KIZILELMA iki bin yirmi altı yılı itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine de girecek. Böylece Türkiye tamamen yerli mühendislikle geliştirilen insansız savaş uçağı konseptinde dünyanın öncü ülkeleri arasındaki yerini güçlendirecek diyebiliriz. Gelelim bir diğer önemli platform Altay Tankı'na. Türkiye'nin yerli ana muharebe tankı Altay. Cumhuriyet Bayramı öncesi yirmi sekiz Ekim'de B M C Ankara tesisinde düzenlenecek olan törenle ilk seri teslimatıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek.
Proje kapsamında toplam iki yüz elli adet üretilecek. Bunun seksen beşi T bir, yüz altmış beşi T iki konfigürasyonunda envantere alınacak. Yeni Altay önceki prototiplerden elde edilen saha geri bildirimleri ve ihracat lisansı kısıtlarının ardından kapsamlı şekilde yeniden tasarlandı. Görsel benzerlikler korunurken altyapı ve yetenekler büyük oranda yerleştirildi ve geliştirildi. Araçta aktif koruma sistemi, yeni güç grubu, gelişmiş zırh düzenlemeleri, yenilenmiş atış kontrol sistemi ve modern araç kontrol elektroniği de öne çıkan yenilikler arasında. Kritik bileşenlerin yerleştirilmesine yönelik adımlar çok net. Hız azaltıcı sistemler var. Nişancı için ikinci derece görüş sistemi var. Palet, kule, çember dişlisi dediğimiz kısım, yakıt ve hidrolik pompalar, mobil gizleme ağı dediğimiz sistem, periskop ve rotor gibi birçok parça artık yerli üretime geçiriliyor. Kısa menzilli roket ve R P G tehditlerine karşı yeni nesil reaktif zırh ve kafes zırhı uygulamalarıyla ilave koruma sağlanıyor bu tank için. Tüm anti-tank mühimmatlarına karşı da üç yüz altmış derece kapsama sağlayan A P S dediğimiz yani aktif koruma sistemi entegre bir savunma katmanı oluşturuyor. Seri üretim başlangıcında ilk araçlarda Güney Kore menşeli güç grubunun kullanılacağı, ilk kırk tankın bu güç grubuyla görev yapacağı, daha sonra ise bin beş yüz beygir gücündeki yerli Batu güç grubuna geçileceği de açıklanmıştı. Teslimat takvimi şu şekilde planlandı. iki bin yirmi beşte üç adet, iki bin yirmi altıda on bir adet, iki bin yirmi yedide de kırk bir adet ve takip eden dönemde yıllık üretimle T bir konfigürasyonundan toplam seksen beş adet tamamlanacak. iki bin yirmi sekizden itibaren de T iki üretimine geçilerek kalan yüz altmış beş tank üretilip envantere teslim edilecek. yirmi sekiz Ekim teslimatı ve Kahramankazan'daki B M C Ankara Tank ve Yeni Nesil Zırhlı Araçlar Üretim Tesisi'nin açılışı Türkiye'nin zırhlı araç ve savunma sanayindeki yerleşme ve kapasite artışında önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor diyebiliriz. Bir sonraki haberimize geçecek olursak bu da Canik'ten. Türkiye'nin lider ateşli silah üreticilerinden Canik, yerli savunma teknolojilerindeki gücünü iki önemli etkinlikte sergiledi. S Y S Grup bünyesindeki şirketlerle birlikte geliştirilen entegre savunma sistemleri Boran yedi, Uluslararası Keskin Nişancı Yarışması ve Ateş Serbest iki bin yirmi beş tatbikatında sahne aldı. İzmir Foça Jandarma Komando Eğitim Komutanlığı ev sahipliğinde düzenlenen Boran yedi etkinliğine Canik, platin sponsor olarak katıldı. İçişleri Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı desteğiyle gerçekleşen yarışmada Canik Akademi tarafından organize edilen atış etkinlikleri yoğun ilgi gördü. Fuar alanında sergilenen Venom L R orta kalibre topu ve mekanik aksesuarları, yirmiden fazla ülkeden gelen keskin nişancı takımlarının dikkatini çekti. Etkinliği Jandarma Genel Komutan Yardımcısı Korgeneral Aykut Tanrıverdi ve beraberindeki heyetle ziyaret etti. Ankara Polatlı'da düzenlenen Ateş Serbest iki bin yirmi beş tatbikatı ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm kuvvet komutanlıklarının katılımıyla gerçekleştirildi. CANiK bu tatbikatta S S Grup şirketi Unirobotics tarafından geliştirilen TRAKON otuz uzaktan kumandalı silah sistemiyle entegre çalışan Venom L R topunu tanıttı. Sistem insansız hava araçlarına karşı çok katmanlı savunma kabiliyetiyle dikkat çekti. Venom L R düşük geri tepme ve ayarlanabilir atım hızı özellikleriyle yüksek performans sunarken TRAKON otuz U K S S'nin yap-, U K S S'nin stabilizasyon ve hassas hedefleme yetenekleri E C U A S dediğimiz görevlerinde üstün doğruluk sağladı. CANiK Akademi ise operatör eğitimleri ve yaşam döngüsü desteğiyle sistemlerin etkinliğini de artırıyor. S S Group, CANiK, A E Systems ve Unirobotics'ten oluşan entegre savunma eko-, ekosistemiyle küçük kalibreden orta kalibreye uzanan geniş ürün yelpazesini sahaya taşıdı. S S Group, CANiK Genel Müdürü Cahit Utku Aral, bu etkinliklerin Türkiye'nin mühendislik gücünü ve savunma sanayindeki yetkinliğini dünyaya gösterdiğini belirterek Türk savunma sanayinin geldiği noktanın gurur verici olduğunu da vurguladı diyelim. Bir sonraki haberimizde Türkiye'nin teknoloji liderlerinden biri olan Pasifik Teknoloji'den savunma alanında yeni bir dönemi başlattığını söyleyebiliriz. Şirketin iştiraki SAVX Teknoloji tarafından geliştirilen akıllı drone istasyonu KORGAN M, elektronik harp koşullarında bile görev yapabilen tam otonom bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Operatör ihtiyacı olmadan insansız hava araçlarını farklı noktalara konuşlandırabilen bu KORGAN M dediğimiz istasyon tek bir tuşla görev başlatabiliyor. G P S bağlantısına ihtiyaç duymadan çalışan bir sistemden bahsediyoruz. Pasifik Teknoloji'nin diğer iştiraki Titra Teknoloji tarafından geliştirilen yüzde yüz yerli seyyah görsel seyrüsefer sistemiyle entegre çalışıyor ve gerçek zamana yakın istihbarat üretebiliyor. Askeri ve taktik görevler için optimize edilen KORGAN M, yedi yirmi dört görev hazır yapısıyla bulut tabanlı planlama, yapay zeka destekli veri analizi ve merkezi kontrol kabiliyeti sunuyor. Zorlu hava koşullarında kesintisiz çalışabilen bu sistem otonomi tabanlı savunma çözümlerinde ulaşılan en ileri noktayı da temsil ediyor. Titra Genel Müdürü Ekrem Ünlü, KORGAN M'nin Türkiye'nin savunma teknolojileri vizyonunda stratejik bir dönüm noktası olduğunu vurgulayarak yerli mühendislik gücümüze tam entegre bir görev zinciri oluşturduk dedi. SAVX Teknoloji kurucu ortağı Abdullah Aktaş ise KORGAN M'nin sahadaki kullanıcı deneyimlerinden beslenerek geliştirildiğini belirtti. Gelişmiş görüntüleme sensörleri, yapay zeka tabanlı nesne takip algoritmaları ve yedekli güç mimarisiyle KORGAN M, kesintisiz görev sürekliliği sunarak Türkiye'nin savunma otonomisinde yeni bir standardı temsil ediyor diyebiliriz.
Şimdi gelelim bir sonraki haberimize. Bu haberimizde TUSAŞ'tan. TUSAŞ'ın Ankara tesislerinde yapımı tamamlanan TUSAŞ Büyük Ses Altı Rüzgar Tüneli Avrupa'nın en büyük ikinci ses altı rüzgar tüneli olarak dikkat çekiyor. kırk beş bin metrekarelik bir alanda inşa edilen bu tesis, Türkiye'nin havacılık projelerinde dışa bağımlılığı ortadan kaldıracak stratejik bir altyapı olarak öne çıkıyor. Kanadalı Aiolos tarafından tasarlanan, Türk mühendisler tarafından inşa edilen bu tünel, kapalı devre, atmosferik ve betonarme yapısıyla çoklu test kesitlerinde aerodinamik ve aeroakustik deneylerin yapılmasına imkan tanıyor. Tesiste üç farklı test alanı bulunuyor. Küçük katı duvarlı, büyük katı duvarlı ve açık jet test kesiti. Küçük test kesiti saniyede yüz seksen bir metreye yani sıfır nokta elli üç Mach'a kadar, büyük test kesiti ise saniyede yüz yirmi altı metreye yani sıfır nokta otuz yedi Mach'a kadar rüzgar hızı üretebiliyor. Bu sayede farklı ölçeklerdeki uçak modellerinin yüksek hassasiyetle test edilmesi mümkün hale geliyor. Tünelin kalbinde on iki kanatlı otuz yedi buçuk metre uzunluğunda dev bir fan bulunuyor. Bu sistem on dört buçuk megawatt gücünde çalışarak tünel içinde sabit bir hava akışı sağlıyor. Gürültüyü azaltmak içinse fan bölümü özel bir akustik malzeme ile kaplanmış durumda. Tesis model üretim ve test aşamalarını tek çatı altında barındıran model merkeziyle de dikkat çekiyor. Burada uçak modelleri yüksek hassasiyetli C N C tezgahlarında mikron seviyesinde işleniyor. Sensörlerle donatılıyor ve testlere hazır hale getiriliyor. iki bin yirmi dört yılında ilk yüksek hızlı testleri başarıyla tamamlanan tünelde iki bin yirmi beş itibariyle ilk modelli rüzgar tüneli testleri gerçekleştirildi. TUSAŞ Büyük Sesaltı Rüzgar Tüneli ulaştığı akış hızları ve test alanı büyüklüğüyle Avrupa'nın en gelişmiş altyapılarından biri olarak gösteriliyor. Bu dev tesis Türkiye'nin özgün uçak ve insansız hava aracı prototiplerinde verimliliği arttırarak havacılıkta yeni bir dönemin kapılarını aralıyor diyebiliriz. Şimdi bir diğer önemli gelişmeye gelecek olursak tarihler on altı Ekim iki bin yirmi beşi gösterdiğinde Aksaray atış alanında bir test gerçekleştirildi. Türk Hava Savunma Komutanlığı tarafından gerçekleştirilen testte Hisar O Orta İrtifa Hava Savunma Sistemi hedefini tam isabetle vurarak bir kez daha başarısını kanıtladı. Hisar O Türkiye'nin hava savunma zincirinde kritik bir halkayı oluşturuyor aslında. Sistem uçak, helikopter, seyir füzesi, insansız hava aracı gibi tehditleri yirmi beş kilometrenin üzerindeki menzilde etkisiz hale getirebiliyor. Sahip olduğu dağıtık ve esnek mimari sayesinde hedefi tespit ediyor, tanımlıyor, izliyor ve uygun anda otomatik olarak imha emri veriyor ve bu sistemin ayrıca çelik kubbenin bir parçası olduğunu da söylemek mümkün. En önemli özelliklerinden biri dikey atış kabiliyeti sayesinde üç yüz altmış derece çevresel tehditleri aynı anda bertaraf edebiliyor.
Ayrıca çoklu angajman ve ardışık ateşleme yetenekleriyle birden fazla hedefi eş zamanlı olarak takip edip vurabiliyor. Füzede kullanılan çift darbeli katı yakıtlı roket motoru menzil boyunca yüksek hız ve manevra kabiliyeti sağlıyor. Kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlık ve ataletsel navigasyon sistemi ile hedefini hassas şekilde takip edebiliyor. Ayrıca veri bağı sayesinde de uçuş sırasında yönlendirme yapılabiliyor. Hisar O kötü hava koşullarında gece ve gündüz fark etmeksizin görev yapabiliyor. Askeri üsler, limanlar, kritik tesisler ve hareket halindeki birlikleri korumak için tasarlanmış bir ürün. Kısacası Hisar O, Türkiye'nin tamamen yerli imkanlarla geliştirdiği orta irtifada etkin savunma sağlayan modern bir füze sistemi. Bu hafta içerisinde gerçekleştirilen bu başarılı atışla birlikte Türk hava savunma mimarisinde yeni bir güvenlik katmanı daha resmen sahadaki yerini almış oldu diyebiliriz. Şimdi bir sonraki haberlerimiz TÜBİTAK SAGE tarafından olacak. TÜBİTAK SAGE e, geliştirdiği SOM-J seyir füzesiyle gerçekleştirilen son atış testinde sistemin sınırlarını zorlayarak yeteneklerini bir kez daha doğruladı. Testte füzenin düşük radar görünürlülüğü, satha çok yakın uçuş ve atış sonrası kontrol kabiliyetleri başarıyla gösterildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır denemeyi ileri mühendislik seviyemizin ulaştığı nokta diye nitelendirirken SOM-J'nin zorlu manevralarla radar ve savunma sistemlerinden kaçabildiğini ve satha yakın uçuşla tespit riskini minimize ettiğini vurguladı. SOM-J atış sonrası kontrol sayesinde yeniden hedefleme, hedef güncelleme, görev iptali ve yayın susturma gibi operasyonel esneklikler sunuyor. Ayrıca kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlık ve su üstü hedeflere etkili harp başlığı taşıyor. Yeni nesil savaş uçaklarının iç silah istasyonlarına da uyumlu olarak tasarlandı. Bu hafta içerisinde gerçekleştirilen bu testle SOM-J hem su üstü hem kara hedeflerine karşı tam angajman kabiliyetini kanıtlamış oldu. Bu başarı seyir füzesi yeteneklerinde yerli mühendisliğin geldiği düzeyi gösterirken gelecekteki operasyonel kullanım için de önemli bir güven sinyali veriyor bizlere diyebiliriz. Bir sonraki haberimiz yine bahsettiğim gibi TÜBİTAK SAGE'nin olacak ve son haberimiz olacak bu hafta içerisinde değineceğimiz. E yine TÜBİTAK SAGE tarafından yürütülen ve uzun zamandır sesi soluğu çıkmayan Göktuğ projesi, Türkiye'nin hava hava füzesi teknolojisinde tam bağımsızlığa giden yolda önemli bir dönüm noktasına ulaştı. Proje kapsamında geliştirilen Bozdoğan ve Gökdoğan füzeleri zorlu test atışlarını başarıyla tamamladı. Bozdoğan görüş içi hava hava angajmanları için geliştirildi. Sahip olduğu itki vektör kontrol sistemi sayesinde son derece çevik manevralar yapabiliyor. Hedefini ise gelişmiş kızılötesi arayıcı başlıkla yüksek hassasiyette takip edebiliyor.
Bu sayede kısa menzilli ve yakın mesafe hava muharebelerinde pilotlara üstünlük sağlıyor. Gökdoğan ise görüş ötesi menzilde görev yapıyor. Uzun menzildeki hava hedeflerine karşı aktif radar arayıcı başlık ve gelişmiş kontrol algoritmalarıyla görev yaparak zorlayıcı koşullarda dahi tam isabet sağlıyor. Her iki füze de Milli Savaş Uçağı Kaan, F on altı ve diğer hava platformlarına entegre edilecek şekilde geliştirildi. Bu başarıyla birlikte Türkiye kendi hava hava mühimmatını tasarlayıp üretebilen sayılı ülkeler arasına girmiş bulunmaktadır diyebiliriz. Kısacası Bozdoğan yakın tehditlere, Gökdoğan ise uzak hedeflere karşı gökyüzünün milli kalkanı olacaktır diyerek haberlerimizi burada noktalayabiliriz. Bizi dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bölümle alakalı soru, yorum, görüş ve eleştirileriniz varsa lütfen bunları yorumlar kısmında belirtiniz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.